Evet canlarım, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerindedir. Biliyorsunuz Graveyard Keeper adlı bir serimiz var ve serimiz yaklaşık beş yüz kişi tarafından izleniyor. Ama altı yüz tane şöyle yorum geliyor. Türkçe yama nasıl yapılır diye. Evet, girişi çok uzun tutmak istemiyorum. Direkt konuya geçeceğim ama gerçekten video sizin için faydalı olduysa beğenip abone olmayı unutmayın. Kanala çektiğim serilere de bir göz atın derim. Ayrıca takıldığınız bir kısım olursa yorumlara bekliyorum. Hemen hemen bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum zaten. Evet, buyursunlar. Evet canlarım, Google'a zaten Graveyard Keeper Türkçe yama yazdığınızda karşınıza ilk Technopat'ın sayfası çıkacak. Buna basıyorsunuz. Charlotte isimli bir arkadaşımız şöyle bir dosya bırakmış foruma. Bunu indirmeniz gerekiyor. Bu linke bastığınızda sizi Mediafire sitesine atıyor. Buradan download'a basar. Yani siz yüklemeden önce şöyle bir uyarı yapayım. Virüs olabilir, olmayabilir. Tamamen sizin sorumluluğunuzda. Evet, dosyayı ben masa üstüne çektim. Sizin gözünüzün önünde bir tarama yapayım. Defender ile taradığımda gördüğünüz üzere sıfır tehdit bulundu diyor. Dosyaya çift tıkladığımızda bizden bir şifre isteyecek. Yine sitede arkadaş şurada göstereyim paylaşmış. Şöyle Revadis alt Discord alt iki bin yirmi üç şifre. WinRAR'ın olduğu yere giriyorum. Bu arada WinRAR da yüklemeniz gerekiyor. Bildiğiniz üzere zaten WinRAR'ınız yoksa zip şeklindeki dosyaları açamıyorsunuz ya da WinZip, artık hangi programı kullanırsanız. Benim tavsiyem WinRAR indirin. Sonsuza kadar kullanın. Gerçi Windows on bir de açıyor falan da uğraşılmaz. Siz WinRAR'ı indirin. Zaten basit bir yüklenişi var. Next next şeklinde. Evet, daha sonrasında içerideki dosyayı çift tıklayarak açıyorum. Ve karşıma böyle bir ekran geliyor. Eğer üye olmanızı isterse olursunuz. Zaten Türkçe arkadaşlar. Yani yanlış okumuyorsam Revadis diye bir çeviri grubunun programı bu. Türkçe yamalarını entegre ettiği bir program. Diğer yamalarını da buradan göz atabilirsiniz. Gerçekten arkadaşların eline sağlık. Çok güzel oyunlar, yamalar yapmışlar. Burada dördüncü sayfada Graveyard Keeper'ın Türkçe yamasını bulabilirsiniz. Buradan tahmin edebileceğiniz üzere indire basıyorsunuz ve sizden Graveyard Keeper Exe'yi seçmenizi istiyor. Artık hangi platformdan aldıysanız oyunu, oyunun exe'sini seçmeniz gerekiyor. Benimki Steam'de olduğu için Steam. Steam Apps kısmına geliyorum. Common, buradan oyunu seçtim ve exe'sini seçtim. Aç'a bastığımda indiriliyor diye bir ekran geliyor karşımıza. Şunu aşağı indirelim. Evet, hazırlandı. Buradan sonrası yükleme kısmı. Buradan yükleye basıyorum. Dediğim gibi her şey Türkçe zaten. Yani yamayı yüklemek için Türkçe bilmeniz yeterli ki Türkçe yama yüklüyorsunuz zaten. Evet, şu an oyunumuz tamamen yüzde yüz Türkçe oynamaya hazır. Şöyle Steam'den de oyuna girerek göstereyim size. Daha sonrasında bu e, uygulamayı silebilirsiniz isterseniz, isterseniz kalabilir. Tamamen size kalmış. Gördüğünüz üzere oyun tamamen Türkçe bir şekilde oynanabilir bir durumda şu an. Bu arada bütün D L C'ler de Türkçe oluyor. Yani bütün oyun Türkçe oluyor. Adamların şu an kadar çıkardığı her şey Türkçe oluyor. Güncel bir yamadır ve video bu kadardı. Yani yüklemeniz için gereken tek şey B bir seviyesinde bir Türkçe arkadaşlar. Yine de sıkıntı yaşadığınız kısımlar varsa yorumlarda belirtirseniz yardımcı olmaya çalışırım. Diğer videolarda görüşmek üzere, keyifli kalın.